Arkadaşlar umarım sesim geliyordur. Nelerin değiştiğini söyleyeceğim. Allah dükkandan çık. İlk önce Shelly'nin simgesi değişti bakın.
Boom!
Shelly'de bir değişiklik yok. Sonra yeni hiper şarjlar geldi. Kimlere geldiğini hatırlamıyorum ama
Hey, wait for me!
böyle simgeler var. Gördüğünüz gibi.
I'm no sewer rat!
Böyle. Hatta en çok kupalı savaşçım burada göstereyim.
Don't mess with the bull!
Böyle. Sonraki değişiklik. Bakın çok yakında Subway Surf etkinliği geleceği için bunu da alayım dedim. Sonra ay Brawl Pass güçlendirilecek. Sonra aa, şurada ödüller var ama bu başka. Şunu da alalım bari. Bir de haberiniz olsun. Eğer paranız varsa şurada dükkanda özel teklifler var. yüz otuz üç lira doksan dokuz kuruşa efsanevi karakter veriyor. Alacaksanız bence Amber'i alın he. Söyleyeyim de. Bir de yeni savaşçı Mina ve Ziggy gelmek üzere. Bakın şu an yok ama çok yakında. Yani yarın gelecek. O yüzden heyecanlı olabilirsiniz. İki, bir hafta sonra falan gelecek. Ve Subway Surf'ün etkinliği de olacak. Ve buraya bütün oyun modları geldi. Savaş arenasından tut beş ve beş knockout, kayan yıldız, yatan savaş, Brawl Hockey, knockout, jeton yarışı, elmas kapmaca, taş topu hesaplaşma. Yani hepsi var. O yüzden bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir de bunlar şey. Bunlar da yeni eklendi. Dur bir hiper şarj olmayan karakterler var mıydı? Bir tane karakter gelmişti, abi değil.
Channeling pure swamp ninja energy.
Ben bir alayım onu. Arkadaşlar yakında Frank'ın hiper şarjı geliyor. Bir de farklı bir değişiklik olarak Bulalala almak için şeyler kondu. Eskiden bir savaşçı seçiyordunuz. Şuradan tıklıyordunuz.
Ve çok yakında kutuların da geri dönüyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.